Orman Genel Müdürü İbrahim Çiftçi beş Ağustos günü Hatay'da başlayan orman yangınının birçok bölgede kontrol altına alındığını, genel olarak rüzgarın yardımıyla yangının bu akşam kontrol altına alınmasını ümit ettiklerini söyledi.
Gerçekten arkadaşlar cansiperhane bu şekilde e, mücadele ediyorlar. Hele sabahleyin e, kuzey kısmında e, tam atlama yaparken e, karşı ateş vererek e, tuttuk. Hakikaten çok önemli bir gelişmeydi.
Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'ya bağlı Dikmece, Gülderen, Oğlakören ve Alahan köyleriyle Karlısu ve Karaali beldelerinde etkili olan orman yangını nedeniyle bölgede incelemelerde bulunmak üzere Hatay'a gelen Orman Genel Müdürü İbrahim Çiftçi, herhangi bir terslik olmadığı sürece yangının tamamını bu akşam kontrol altına alabileceklerini söyledi.
Şu anda sekiz tane helikopter, üç tane amfibi uçakla e, mücadele ediyoruz. Ümit ediyorum ki, ümit ediyorum ki inşallah e, bu akşam e, kontrol altına alırız gibi geliyor.
Rüzgarın şu an için güney taraftan lehte estiğini ve bunu kullanarak yangına müdahalelerin devam ettiğini aktaran Çiftçi, alan oldukça geniş, her yerden yangının atlama olma ihtimalinden dolayı tamamını kontrol altına almak için bütün arkadaşlarımız görevleri başında. Kuzeyinden, doğusundan, batısından gerçekten her taraftan tütme yapıyor. Ama güney tarafındaki yer kontrolsüz yanıyordu. Çok da büyüme eğiliminde değil. Şimdi onunla ilgili çalışmalarımız sürüyor dedi.
Arkadaşlarımızı e, gönderdim ama alan biraz oldukça geniş. Tabii ki her yerinden atlama olma ihtimalinden dolayı e, tamamını gene bir kontrol altına alma için arkadaşlarımızı dizdik. Onların hepsi şu anda görevleri başında.
Çiftçi bölgedeki yangına sekiz helikopter, üç yangın uçağı ve çok sayıda ekibin müdahale ettiğini ifade etti. Yangının çıkış nedeniyle ilgili olarak da araştırmaların devam ettiğini ve ne kadar bir alanın yandığıyla ilgili de daha sonra açıklama yapacaklarını kaydetti. Havaların çok ısındığı bir dönemde orman yangınlarının arttığına dikkati çeken Orman Genel Müdürü İbrahim Çiftçi, vatandaşların her türlü orman yangınına karşı duyarlı olmasını istedi.
Ümit ederim ki bunu kontrol altına alırız. Ya artık e, malum gerçekten havaların çok ısındığı bir dönemdeyiz. Ben buradan e, sizin kanalınızda tüm vatandaşlarımıza bakın bu yaz gününde küçücük bir ateş, küçücük bir kibrit, kıvılcım, e, çakmakla oynama büyük yangınlara neden oluyor. Ne olur e, gerçekten e, doyurucu yağışlar gelinceye kadar kimse evin dışında ateş yakmasın.